Petrolspor'umuz ligde çok iyi bir mücadele sergiledi. Bu yıl e, şampiyonluğa oynayan bir takım çıkacak demiştik. Şampiyonluğa oynayan bir takım çıktı ve şampiyon oldu. Önümüzdeki yılda zamanımızı, enerjimizi, gene yoğunluğumuzu Petrolspor'a vermeye devam edeceğiz. Ve inşallah Batman'ın birliği, bütünlüğü, bu şekildeki varlığı önümüzdeki yılda Batman Petrolspor'u şampiyon yapacak.
Evet, geçen yıl bu vakitler Urfa'daydık. Boynumuz bükük geldik. Gözyaşıyla ayrıldık. Bugün sevinçliyiz. Sevinç göz, gözyaşı döküyoruz. Çok mutluyuz. Hep dedik ki zafer inananlarındır. İnanıyoruz.
Bugün çok mutluyuz. Benim Batman Petrolspor'da lisanslı sporcu olarak oynadım ama bugün gerçekten takımımızın şampiyonluğunu görmek başka bir mutluluk veriyor bana. Ben Diyarbakır'dayken Diyarbakır Spor Kulübü Başkanlığı'nı yaptım. Süper Lig'e taşıdık takımımızı. Alanya Kaymakamı iken Alanya Spor şampiyon oldu. Giresun Valisi Yardımcısıyken spordan sorumlu Giresunspor şampiyon oldu. En anlamlı şampiyonluklardan biri de benim top koşturduğum, tra- trampon eksik gittiğim takımımın bugün burada şampiyon olması. Bin kilometre gidip geldik ama değdi. Batman Petrolspor'u tebrik ediyorum. Ev sahibi Turgutlu Spor'da inanılmaz mücadele etti. Dört dörtlük finale yakışır bir şey oldu. Batman Petrolspor'a da ikinci ligde başarılar diliyorum.